Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize sevgiler, selamlar. Bugün sizlere hamur açma derdi olmadan 10 dakika içinde hemen hazırlayıp pişirebileceğiniz lavaş gözlemesi tarifiyle geldim. Gerçekten çok pratik oluyor ve el açması lezzetinde oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum ve hemen tarifimize geçiyorum. Öncelikle bir sos hazırlayacağız. Bunun için bir yumurta, çeyrek çay bardağı ayçiçek yağı, yarım çay bardağı süt ve yarım çay bardağı su kullanacağım. Yarım çay kaşığı da tuz ilave edip bu malzemelerimizi bir çırpıcı yardımıyla güzelce karıştıralım. Sosumuzu hazırladıktan sonra ben 5 tane lavaş ekmeği kullanacağım. Sizler eğer daha fazla yapacaksanız sos miktarını biraz daha çoğaltabilirsiniz. Lavaş ekmeklerimizi bu sosa arkalı önlü batırıp birkaç dakika içerisinde bekletelim. İyice yumuşasın, sosu içine çeksin. Bu şekilde böyle gerçek hamur lezzetinde oluyor. Yani güzelce ıslandığı zaman bu sosla. Evet, birkaç sefer arkalı önlü çevirerek batırıyorum ve fazla sosunu iyice süzdürdükten sonra bir kesme tahtasının üzerine alıp iç harcını koyacağım. Ben kaşar peyniri ve lor peynirini karıştırarak kullandım. Bu şekilde çok güzel oluyor. Şimdi lavaş ekmeğimizin yarısına gelecek kadar peynirli harcımızdan koyalım. Dilerseniz içerisine maydanoz da ekleyebilirsiniz. Peynirimizi yerleştirdikten sonra diğer yarısını üzerine kapatıp kenarlarını parmaklarımıza bastıralım. Pişerken hafif açılıyor ama hiç problem değil. İçindeki kaşar peyniri eridiği zaman ve birbirine tutuyor ve kesinlikle açılmıyor, merak etmeyin. Evet, aynı şekilde diğer lavaşlarımı da sosla ıslatıp hepsini hazırlayacağım ve en son pişirme kısmına geçeceğim. Bu şekilde sosunu daha güzel çekiyor yani beklediği zaman. Hazırlamış olduğum sos 5-6 tane lavaşa tam denk geliyor. Ama dediğim gibi siz daha fazla yapacaksanız sos miktarını bir tık daha çoğaltabilirsiniz. Evet, aynı şekilde lavaş ekmeğini sosla ıslattım. Peynirini koydum ve kenarlarını kapatıp hemen bunu da kenara alıyorum. Ve dediğim gibi en son pişirme işlemine geçeceğim. Gerçekten çok pratik oluyor. Yediğiniz zaman böyle sanki el açması lezzetinde bir gözleme yemiş gibi oluyorsunuz. Ben bu tarifi çok seviyorum ve ara ara yapıyorum. Umarım sizler de bu şekilde dener ve memnun kalırsınız. Evet, hepsini hazırladım. Şimdi pişirme işlemine geçiyorum. Geniş bir tava kullandım. Tavamı fırçayla biraz yağladım. Yine pişirirken ara ara yağ süreceğiz tavamıza. Tavanızın büyüklüğüne göre birer veya ikişer tane yerleştirelim. Ve orta ateşte lavaş gözlemelerimizi pişmeye bırakalım. Ara ara da çevirelim. Gördüğünüz gibi hafif hafif kızarmaya başladı bile.
Uç kısımları gördüğünüz gibi hafif pişerken açılabiliyor ama dediğim gibi hiç problem değil. İçine kaşar peyniri koyduğumuz için kaşar peyniri eriyor ve tutuyor. Yani kesinlikle akma, dökülme olmuyor, merak etmeyin. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kızardı. Şimdi diğer taraflarını da çeviriyorum. Bir fırça yardımıyla böyle hafif yağlıyorum tavayı iki tarafını da güzel bir şekilde kızarması için. Evet, bu şekilde ara ara da çevirelim. Her yeri eşit bir şekilde kızarsın. Evet, iki tarafı da nar gibi çok güzel bir şekilde kızardı. Hemen servis tabağıma alıyorum. Ve kalan böreklerimi de aynı şekilde pişirmeye devam ediyorum. Her lavaş böreği koymadan mutlaka tavayı bir yağlayın. Çok fazla koymanıza gerek yok. Fırçayla sürmeniz yeterli olacaktır. Yine aynı şekilde ara ara çevirerek alt taraflarının kızarmasını bekleyelim. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz yoruma bir kalp, bir emoji ya da izlediğinize dair ufak da olsa bir yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Ben de bu şekilde izlemiş olduğunuzu anlarım. Şimdiden yorum yapan, destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, iki tarafı da gayet güzel bir şekilde kızardı. Hemen onları da alıyorum ve sizlere hemen son halini göstermek istiyorum. Bu pratik lavaş gözlemelerimiz gerçekten nefis oldu. Sıcak sıcak yemenizi tavsiye ediyorum. Lezzetine doyum olmuyor. Hem çok pratik hem de çok lezzetli. Hemen sizlere şöyle bir de iç dokusunu gösterdikten sonra artık videomun da sonuna gelmiş bulunmaktayım. Umarım sizler de bu güzel tarifi dener ve memnun kalırsınız. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, destek olmak için ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini de aktifleştirmeyi unutmayın. Bunun gibi daha birçok börek tarifi, kahvaltılık tarifler ve birbirinden güzel çay saati ikramları için kanalımı ziyaret etmeyi unutmayın. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.